altı Şubat'ın üçüncü yılında altı Şubat'a üç kala acının merkez üssündeyiz. Parti tarihimiz açısından, grup tarihimiz açısından istisnai. Kahramanmaraş açısından tarihinde bir ilki yaşıyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantımızı Kahramanmaraş'ta yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Deprem bölgesinde hala gözyaşları kurumadı, ağıtlar dinmedi. Üçüncü yılda tüm grubumuzla, parti meclisi üyelerimizle, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle, Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi'nde görevli politika başkanlarımızla birlikte burada olmak istedik. Meclis sorunların tartışıldığı, görüşüldüğü, konuşulduğu yerdir. Eğer meclis milletin sesini duymuyorsa, sorununu çözmüyorsa meclis milletin bağrının ta kendisidir dedik. Kürsüyü sırtlandık, Kahramanmaraş'a sizin bağrınıza geldik. Gittiğimiz her şehirde olduğu gibi deprem şehitliğimizi ziyaret ettik. Tarifsiz acıları bir kez daha yaşadık. Bu gerçekten insanın ömründe görüp görebileceği en büyük acılara, en büyük yaslara tanıklık ettik. Bu büyük acıda resmi rakamlarla elli üç bin beş yüz otuz yedi kaybımız, yüz yedi bin yaralımız vardı. Kahramanmaraş'ımız da depremin merkez üssü Kahramanmaraş on iki bin altı yüz yirmi iki kayıpla dokuz bin iki yüz kırk üç yaralısıyla birlikte büyük bir acıyı yaşadı. Hem Kahramanmaraş'ta hem tüm bölgelerde yitirdiklerimizi Allah'tan rahmetle anıyorum. Yakınlarına ve bu kahraman şehrin tamamına, tüm milletimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Allah bir daha ne Kahramanmaraş'a ne milletimize böyle bir acıyı bir daha yaşatmasın inşallah. Değerli Kahramanmaraşlılar, sabahleyin şehitlik ziyaretinden sonra Sanayi ve Ticaret Odamızdaydım. Sanayi ve Ticaret Odamızın başkanı, odanın tüm bileşenlerini temsil eden bir heyetle bizi karşıladı. Biz orada sağlıktan tarıma, eğitimden ulaşıma, Kahramanmaraş'ın hepinizi rahatsız eden, sürekli bildirdiği bu sorunları gördüğümüzü göremediğimizi konuştuk, not ettik ve bu konuda muhalefet görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Ancak şu kadarını söyleyelim. Ana muhalefet olarak bir denetim sorumluluğumuz vardır.
Eksikleri söyleme, uyarma sorumluluğumuz vardır. Ancak genel vaziyete bakınca, son söyleyeceğimi ilk söyleyeyim. Kahramanmaraş'a bakınca, deprem bölgesine bakınca, ülkedeki emeklilerin durumuna bakınca, çalışanların durumuna, çiftçinin durumuna bakınca, gençlerin durumuna bakınca, elbette milletin verdiği görevle bir muhalefet sorumluluğumuz vardır. Ama memlekette hal böyleyken artık en kısa sürede iktidar olma sorumluluğumuz vardır. Bunun içinde sadece sorunları gören söyleyen değil, bu sorunlara hangi çözümleri ürettiğimizi, geldiğimizde nasıl yöneteceğimizi, nasıl acıları dindireceğimizi, yaraları saracağımızı, nasıl Kahramanmaraş'ı yeniden kalkındıracağımızı Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizde, politika başkanlarımızla, gölge kabinemizle birlikte anlatıyoruz, çalışıyoruz, devam edeceğiz. İktidarımızda yüz yıl önce olduğu gibi işgalden kurtulmuş, yıkımdan kurtulmuş, salgın hastalıklarla baş eden, açlıkla, yoksullukla baş eden bir ülkeyi nasıl ayağa kaldırdıysak, yüz yıl sonra yine kurucumuzun önderliğinde bu ülkeyi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında nasıl birlikte ayağa kaldıracağımızı hep birlikte konuşacağız, hep birlikte başaracağız. Depreme hazırlanmak için ne lazımsa vardı, ne lazımsa. Ne vardı biliyor musunuz en önemlisi? Toplumsal duyarlılık ve rıza vardı. Diğer taraftan kanuni hazırlık tamdı ve bitmişti. Para ve kaynak da hazırdı. O günlerde iki yıllığına, iki yıllığına deyip başlayıp bugüne kadar yirmi altı yıldır Tayyip Erdoğan'ın sürdürdüğü bugünkü adı Ö T V, özel tüketim vergisi. O günkü adı deprem vergisi. Kanunu çıkmıştı ve iki yıl alınacaktı. O günden bugüne kadar önce yirmi bir yıllık iktidarın üç trilyon dolar vergi topladığını söyleyeyim. Toplam vergi. Bu yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde toplanan verginin toplamının iki katına yakındır. Ama o günden bugüne toplanan kırk bir milyar sadece deprem vergisi, kırk bir milyar dolar toplanmış deprem vergisi. altmış beş milyar dolarlık özelleştirme yapmış. yirmi altı milyar dolar da sekiz kez çıkardığı imar affıyla yirmi altı milyar oradan para toplamış. Toplam yüz otuz iki milyar dolar İktidara geldiğinden bugüne sırf depremde harcasın diye para verilmiş cebine. Bu depremde yıkıldı ya evler, yapılıyor ya. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bedava verelim dedi, bedava olmaz dedi ya. Şimdi evleri yaptım diye övünüyor ya, konuşacağız. Toplam maliyeti kendileri açıkladı kırk milyar dolar. Depremin, depreme şu ana kadar harcanan toplam para doksan milyar dolar. Devraldığı Türkiye'den bugüne kadar toplanan deprem vergisi, özelleştirme ve aldığı imar affı paraları yüz otuz iki milyar dolar. Para da gani gani. Yani şunu açık söyleyeyim. altı Şubat gecesi biz depreme yakalandığımız sırada eğer gelirken millete verdiği sözü tutsa, kanunu uygulasa, var olan parayı kullansa doğru yere, bu evleri yine yapardı, yıkıp kendi yapardı, o gecede bir kişi bile ölmezdi. O yüzden elbette deprem Allah'tan ama buna karşı hazırlanmak kulun görevi, bu memleketin vatandaşları da görevi Erdoğan'a vermiş ve o gece biz depreme hazırlıksız yakalandıysak bunu savunacak bir tane de mazeret vermemiş. Depremi duyduk. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak sabahın dokuzunda mesaj çektik. İlk bulduğunuz vasıtayla deprem bölgesine gidin, nerede olduğunuzu bildirin diye. Ertesi gün görev dağılımını yapmış sahadaydık. Ama üçüncü, dördüncü, beşinci günün sonunda kolumuzdan tutanların sorduğu bir soru vardı. Üç gün boyunca ordu neredeydi? Üç gün boyunca ordu neredeydi? O talimat üç gün gelmedi. Şimdi tarih önünde tarihi bir hesaplaşmayı ifade etmek durumundayım. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi. Deprem olduktan birkaç saat sonra Deniz Birliği ile ulaşan dönemin komutanı vaziyeti gördüm diyor. Rahmetli Ecevit'e bir telefon açıyor. Rahmetli Ecevit derhal talimatı veriyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri sabahın ilk ışıklarıyla otuz yedi helikopter, on iki general, bin üç yüz doksan iki subay, otuz üç bin yüz doksan dokuz erbaş ve erle sahaya çıkıyorlar. iki yüz yetmiş saat kesintisiz uçuşla binlerce yaralı bölgeden helikopterler ve uçaklar vasıtasıyla tahliye ediliyor. Ve sonuç, sonuç rakam söyleyeceğiz, rakam konuşacak. O deprem, o deprem bizim bin dokuz yüz doksan dokuzda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin enkaz altından on bin beş yüz yirmi sekiz vatandaşı enkazdan çıkarıp hastaneye ulaştırıp yaşamda tuttuğu, çıkarıp da ölenler bu rakamda değil. on bin beş yüz yirmi sekiz kişiyi Mehmetçik çıkarıyor ve yaşatıyor. O gün on bin beş yüz yirmi sekiz, bu depremde sayı üç yüz yirmi yedi arkadaşlar. üç yüz yirmi yedi.